Merhaba arkadaşlar. 29 Kasım 2020 Pazar Elazığ altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Elazığ tahminleri merkeze açık olacaktır. Yine Adana ve İstanbul tahminlerim kanalımıza katılıp aylık 10 lira ve üzeri bağışta bulunan üyelerimize özel olacaktır. Bugün Şanlıurfa'da 4. ayak ve son ayaktan yattık. İkisi de altılı ganyan favorisiydi. Maalesef bizde ikisi de yoktu. 4. ayakta 5 numara Kılavuz Ağası geldi. Biz 63 kiloyla Moskova Ateşi'ni tek attık. Maalesef umduğumuz gibi koşmadı. 5. ayak 7 numara Ündeğer'le 1 numara Ali Yar'ın dışına çok zor çıkar dedik ki ikili bitirdiler. Son ayakta Bitusan geldi. Kilosu ağır diye yer vermedim 7-8 atta ki bir önceki yarışında 15 ganyanla boyunla ikinci olduğunda alternatif tek olarak ekonomik oyunlar için tek önermiştim Bitusan'ı. İşte yazmayınca yazmıyor. Ankara birinci altılı ganyanımızda çok kolay bir şekilde tuttu. 5500 lira verdi. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun. Ki birinci ayaktaki 18 ganyanla gelen 5'i tek bile atmayı düşünmüştüm. İlk ayakta yatma fobim olduğu için ilk ayağı kapattım. İzmir tahminlerimiz tam bir faciaydı. Hiç oraya değinmeyeceğim. İzmir tahminlerimiz çok kötüydü. 29 Kasım 2020 Pazar Elazığ altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 4 numara Gülayfer Halil Parıldar'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar 4 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 7 numara Son Viraj, 8 numara Lizge, 3 numara Remili Kızı ilave edebilirler. İkinci ayak, yani ilk ayak 4 numara ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7, 8, 3'ü ilave edebilir. İkinci ayak 5 numara Önderye, 3 numara Princess Sabah, 9 numara Free Power, 6 numara Can Dostum, 2 numara Derbentli ekonomik oyunlar için yeterli.
Daha da geniş oynayanlar 4 numara Türkmen Kızı, 1 numara Afra Tafra, 7 numara Galop Devin, 8 numara Lunging Time'i ilave edebilirler. Yani 5, 3, 9, 6, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 1, 7, 8'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 4 numara Canlı Bey, 10 numara Nur Salkımı, 5 numara Dağdağan, 8 numara Bay Bilzing, 1 numara Esentepeli ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Hadre Kız, 6 numara Mürülü, 2 numara Mis Gölcük, 7 numara Önerhan, 9 numara Gel Kızı ilave edebilirler. Yani 4, 10, 5, 8, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 6, 2, 7, 9'u ilave edebilirler. Dördüncü ayak 4 numara Yalaz Bey'i, 7 numara Poyraz Ateşi, 5 numara Yurttay, 2 numara Dundas, 6 numara Oğlum Ejder ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 numara Ayşe Roz, 3 numara Komet'i ilave edebilirler. Yani 4, 7, 5, 2, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 3'ü ilave edebilir. 5. ayakta 1 numara Ağa Batur Abdullah Çankaya ile tek olur. 5. ayakta 1 numara Ağa Batur tekimizdir. Son ayakta 5 numara Tektaşoğlu Burak Bektaş'la tek olur. Bu atı ilk koşusundan beri takip ediyorum. Hala maiden bir at. Yarın şartlı 3 koşuda koşuyor. Artık kazanma zamanı geldi. Son ayakta 5 numara Tektaşoğlu Burak Bektaş'la tek olur. Bu mesafeyi en iyi koşan at bu grupta. Yani son ayakta 5 tekimizdir Tektaşoğlu. Kanala katılıp üye olan herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.